Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Slendrina The Cellar oyununun ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Daha öncesinden bunun birinci bölümünü oynamıştım. Şimdi ise ikinci bölümünü oynayacağım. Play'e basıyorum. Evet. Cellar biri oynadık dediğim gibi. Cellar iki oynayacağız. Oyuna geçmeden önce bu tarz korku oyunlarınızı seviyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Diyerekten hemen uzatmadan Cellar ikiyi başlatıyorum. Easy, medium, evet. Medium'da devam edelim. Evet. Şöyle sesini arttırıyorum bir tık. Çıkış kapımız burası. Excellent. Allah. Bismillah bir dur ya. Sensitive'i bir arttırayım. Evet. Aa. İlk oyunda sağda ve solda girişler de vardı. Bu sefer tek bir yönde. O zaman Bismillah deyip açıyorum. Oo, bu direkt aşağı iniyor. Tövbeler olsun. Ne? Excellent. Aynen. Çıkış burası. Karıştırmamak için. Şimdicik. Sağ mı? Sol mu? Bu sefer soldan gideceğim. Hadi bakalım hakkımızda hayırlısı deyip. Hayırlısı dedim, anahtar çıktı. İyi. Soldan devam. Oo, büyük bir koridora açıldı burası. O neydi kız? Anahtar var. Slendrina da bakıyor. Merhaba. Gelebilir miyim? Lan ayıp ayıp. Kapıyı da üzerime kapatıyorsun. Şunu al. Kimse var mı? Evet varmış. Boş. Şu kapıdan gireceğim. Pardon, kapı yok, dolap. Dolabı kapı zannettim. Bir şey yok. Buradan devam. Kitap. Çok iyi. Birinci kitabımızı bulduk. Şimdi burada bir şey yoktu değil mi? Aynen yoktu. Duvarlara dikkatli bakıyorum. Duvarlarda da bazen anahtar çıkıyor işte. Şimdi burayı açalım. Aha. İkinci kitap tamam. Allah. Ya bir şey diyeceğim. Küvet ne alaka? Yani niye koridorda küvet var? Bu iş hiç hoşuma gitmedi.
Şöyle bakalım. Bir şey çıkmadı. Aa, da anahtar kullandı. Hı, boş odayı açtık. Yani niye yani? Anahtar kullandım odada niye boş çıkıyor? Aha. Ne güzel, indikçe iniyoruz, indikçe iniyoruz diyeceğim. Arkadaşlar ben bir şey söylemiyorum. Gerisini siz düşünün. Bu iş hiç alamet değil. Şimdi kitap. Burada bir şey var mı? Yok. Şu anahtarı alalım. Şuradan gireyim. Bura koridor. Bir dakika oraya gireceğim. Önce şuradan devam edeyim. Ha, bu arada koridor. Ne var? Kitap. Allah. Slendrina yapma böyle şakalar canım benim, yapma. Ayıp ya. Milletin içine ayıp oluyor. Anahtar. Güzel. Şuraya girelim. Ses geliyor ama. Ne oluyor ya? Bir sürünme sesi gibi. Bu arada yanlışlıkla kapıyı açtım. Anahtar kullandı. Diyecektim, kitap çıktı zaten. Az önce bir sürünme sesi gibi bir şey geldi. Duydunuz mu? Boş. Bu kapılar niye kırık? Altıncı kitap. İyi ya. Kitaplar çok kolay yerlerde çıkıyor. Tahminimden daha kolay. Ne uzun bir koridor ya burası. Git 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 bitmiyor. Kesin bu kapılardan birisi anahtarlı. Kesin. Aa da anahtar. Ne oluyor? Allah. Yemin ederim içim titredi. Yemin ederim. İçim titredi böyle. Üf, kitap. Ay. Gerçekten içim titredi. Bura neresi ya? Neyse ben şuradan devam edeceğim. Ya buraya yukarı çıkıyor. O zaman diğer taraftan gideyim. Buralar sırf labirent ya. Geldiğim yeri de bazen unutuyorum. Bu arada şaka maka bir tane kitap kalmış. Ne oluyor lan? Ses geliyor ama. Tövbe tövbe.
Aha. Çok iyi. Allah. Of. Slendrina. Yedin bitirdin bizi yedin. Evet, o sol taraftaki merdivenden devam edeceğim. Yukarı çıkacağım direkt. Çıkışa doğru gidiyorum da inşallah çıkışı bulabilirsem. O da ayrı bir dert. Bu arada burası da kapalıymış. Belki anahtar kullanılır ama gerek yok. Ya burası da kapalı. Aa da çıkış. İyi ya, oyun çok çabuk bitti. Sandığımdan erken bitirdim. <laughs> Ben daha zor olur diye düşündüm. Evet, çıkıyorum. Ne oldu? İşte öyle ağlarsın. Evet, oyunumuzu bitirdik. Sandığımdan gerçekten kolay oldu. Video da kısa oldu zaten. on dakika bile sürmedi. Evet. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen sizden ricam kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde Cellar üçten devam edeceğiz. Ha, şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.